Merhaba arkadaşlar. Bugün 10. sınıfın 2. ünitesindeki karışımların ikinci bölümünü ele alacağız. Ayırma yöntem ve tekniklerini inceleyeceğiz. Karışımların ayrılması esas alacak. Lütfen bu videoyu dikkatli izleyin. Çünkü arkadaşlar son zamanlarda az yapıldığını görmeye başladığım konulardan biri oldu. Öncelikle konuya şöyle başlayayım. Karışımların ayrılması da oluşması da fiziksel yollarla gerçekleşir. Aralarında bir tepkime olmadığı için. Buradaki tüm karışımları ayırma yöntemleri fiziksel yöntemlerdir arkadaşlar. Konumuza böyle başlayalım. Şimdi mıknatısla ayırma, ondan sonra tanecik boyutu farkıyla ayırma, kaynama noktası farkıyla ayırma gibi başlıklar kullanacağız. Bunun amacı da şu. Bileşenlerden biri bir özelliği gösterirken diğeri o özelliği göstermemeli ki ayırabilelim. Örneğin süzgeç kullanacağız. Biri geçmeli, biri geçememeli. Isıtacağız. Biri kaynamalı, biri kaynamamalı. O yüzden üst başlıklar bunu anlatmak istiyor size. Mesela ilk üst başlığımız mıknatıs ile ayırma. Biri manyetik olarak bu durumdan, bu alandan etkilenmeli, yani mıknatıs tarafından çekilmeli, diğerleri çekilmemeli ki ayırmayı yapabilelim. Bu konuda kesinlikle şunu bilerek başlamamız lazım. Mıknatıs sadece demir, nikel ve kobalt metallerine etki eder arkadaşlar. O yüzden bu metallerin bulunduğu ortamdan ayrılması mıknatısla ayırma yöntemine girecektir. Mesela demir kükürt tozu karışımı. Demir çekilecek, kükürt çekilmeyecek. Ayırdık. Bakır nikel tozu karışımı. Nikel çekilecek, bakır çekilmeyecek. Ayırdık. Burada tabii dikkat etmemiz gereken basit bilgilerden biri de şudur. Örneğin demir nikel karışımını mıknatısla ayıramazsınız. Çünkü ikisi de mıknatıs tarafından çekiliyor. Altın platin karışımını, pardon, altın bakır karışımını mıknatısla ayıramazsınız. Çünkü ikisi de çekilmiyor. Buna da dikkat edelim. Ve son dikkat etmemiz gereken bilgi de şu. Alaşımlar mıknatısla ayrılmaz arkadaşlar. Artık alaşımlar birbirini metalik bağlarla saran, güçlü bağlarla tutan bir yapı oldu. O yüzden biri çekilip biri çekilmese dahi mıknatısla ayırmak mümkün değil. Mesela demir krom alaşımı dediğimiz an demiri çekiyor, kromu çekmiyor mıknatıs ama demiri oradan alamazsınız arkadaşlar. Hani çeliğe mıknatıs tuttuğunuzu düşünün. İçindeki demirler gelmez. Alaşımlar mıknatısla ayrılmaz. Yani o zaman heterojen karışımları ayırmak için kullanılacak bu. Katı katı heterojen. Ama nasıl katı katı heterojen? İçinde demir, nikel, kobalttan birinin bulunduğu katı katı heterojen. İşte toz gibi, talaş gibi arkadaşlar, çubuk gibi parçalar olması lazım. Alaşım gibi homojen olmaması lazım. Şimdi gelelim ikinci kısmı. Burada tanecik boyutuna göre ayırma başlığını kullanacağız arkadaşlar. Burada ilk yöntemimiz eleme. Eleme ile ilgili bilmemiz gereken bilgi şu. Katı katı heterojen karışımları ayırmak için kullanılıyor eleme. Kullandığımız aracı da elek diyoruz. Kum çakıl karışımı. Kumun boyutları elekten geçebilecek kadar küçük olduğu için kum geçecek, çakıl taşları geçemeyecek. Dolayısıyla kum çakıl karışımını tanecik boyutu farkıyla ayırdık. İkisi de katı olduğu için kullandığımız yönteme eleme dedik. Mesela unu arkadaşlar kepeklerinden ayırmak için un elekleri kullanılır. İşte kum çakıl örneğini verdik. Kömür, kömür tozu karışımı gibi böyle katı katı karışımları ayırmak için eleme yapıyoruz. Tanecik boyutları birbirine yakın olan tuz, şeker gibi maddeleri tabi eleme ile ayırmak çok da doğru olmaz arkadaşlar. Boyutları birbirinden farklı olmalı. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim. Yine tanecik boyutu farkındayız. Süzme.
Süzmenin farkı şu, süzmede akışkan bir madde de olması gerekir. Akıcı özelliğe sahip sıvı ve gaz gibi. Katı sıvı karışımları ve katı gaz heterojen karışımları arkadaşlar süzmeyle ayırıyoruz. Katı sıvı heterojen, katı gaz heterojen. Burada genelde katı gazı düşünmüyorsunuz. O da aklınızda bulunsun. Tozlu havayı kastediyor aslında. Burada da süzmede de katılar arkadaşlar süzgeçte kalacak. Sıvı ya da gaz olan diğer faz geçecek. Aradaki fark bu. Çözünmeyen katılar süzgeçte kalmış olacak. Ayırma bu şekilde olacak. Mesela pirinç su karışımı, pirinç burada ayrılmış olacak. Süzgeç kullanıyoruz bunda da biliyorsunuz ki. Kum su karışımı yani çamurlu su. Naftalin suda çözünmediği için naftalin su karışımı. Kükürt aynı şekilde suda çözünmez arkadaşlar, bir katıdır. Kükürt su karışımı, iyot su karışımı, tozlu hava gibi karışımlar süzmeyle ayrılabilir. Tozlu havada da mesela işte arabalardaki hava filtrelerini kullanıyoruz. Veya işte kullandığımız yüz maskeleri aynı şekilde havayı süzmek için kullanılıyor. Fabrika bacalarındaki arkadaşlar filtreler, otomobildeki hava filtreleri, polen filtreleri, bunlar işte maskeler, bunlar hep süzme için kullandığımız araçlar. Burada bir de şunu söylemeyi unutmayalım. Homojen karışımlar süzmeyle ayrılmaz arkadaşlar. Tuzlu su, şekerli su gibi. Çözünen maddeler de süzgeçten geçer. O yüzden heterojen olması lazım. Katı sıvı ya da katı gaz olması lazım. Son tekrar ediyorum. Kim geçecek süzgeçten? Sıvı ve gaz geçecek. Katı kalacak. Ama hangi katı? Çözünmeyen katı. Üçüncü yöntemimiz diyaliz. Diyaliz de arkadaşlar bir nevi süzme ama normal süzgeçle süzülemeyecek kadar küçük parçacıkları ayırmak için kullanılıyor. İşte kanın süzülmesi gibi arkadaşlar. Yani kolloid boyutundaki tanecikleri ayırmak için diyaliz kullanıyoruz. Hayatımızda en yaygın diyaliz örneği tabii ki de böbreklerin yaptığı işlev arkadaşlar. Böbrekler kanı süzer. Bu yönteme diyaliz adını veriyoruz nefronlarda yaptığına. Eğer böbrekler yeteri kadar çalışmazsa da biliyorsunuz diyaliz makinesi aynı görevi ifa ediyor. Olay bu. Bu da bir nevi süzme ama tekrar ediyorum çok küçük boyutları süzmek için kullanılır. Yani bildiğimiz klasik süzmeyle yapılamayacakları kullanmak için, kolloidal karışımları kullanmak için yapılır. Bu da heterojen karışımları uygulanıyor diyebilirsiniz. İkinci farkımıza geçelim şimdi. Yoğunluk farkıyla ayırma. Arkadaşlar yoğunluk farkı yani öz kütle farkıyla ayırma yapmak için bu konuda bir ayırma hunisi bir de yüzdürme öğreneceğiz. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmak için kullanılır. Sıvı sıvı olacak, heterojen olacak. Yani birbirinde çözünmeyecek arkadaşlar. Mesela alkol, su gibi homojen karışımları ayırma hunisiyle ayıramazsınız. Nedir çünkü mantığı? Ayırma hunisi şu şekilde bir huni, altta musluğu var. Yağ, su birbirinde karışmadı. Musluğu açıyoruz. Su bittiği zaman göz kararı musluğu kapatıyoruz arkadaşlar. Ayırmayı yapıyoruz. Eğer homojen bir madde olsaydı ikisi beraber gelirdi. O yüzden kesinlikle ikisi de sıvı olmalı ve birbirinde çözünmemeli arkadaşlar. Heterojen olmalı. Yani emülsiyon adını verdiğimiz olmalı. Su zeytinyağı, su benzin, su mazot, su eter gibi örnekleri var arkadaşlar bunların. Birbirinde çözünmeyen sıvı örnekleri. Bir de burada şunu da bilmemiz lazım. Öz kütlesi büyük olan daha altta olacağı için önce o ayrılır arkadaşlar. Çünkü musluk altta.
Dolayısıyla öz kütlesi büyük olan sıvı altta olacağı için onun ayrılacağını söyleyeceksiniz. Yoğunluk farkından yararlanarak bunu yapabiliriz. Diğer yöntemimiz yüzdürme. Diğer adıyla flotasyon arkadaşlar. Yüzdürmeyi katı sıvılara da uygulayabiliriz, katı katılara da. Daha çok katı katı heterojen karışımlar için yüzdürme yapıyoruz. Ama tabii arkadaşlar talaş su, bakın bu katı sıvı. Talaş su karışımı da yüzdürmeyle ayrılır. Talaş suyun üstünde olacağı için onu yüzdürerek ortamdan uzaklaştırabiliriz. O yüzden sadece katı katı demeyelim. Katı sıvı ve katı katı heterojen karışımları ayırmak için kullanılır diyelim. Mesela katı katıya da örnek kum talaş verelim arkadaşlar. Talaş suyun üstünde yüzen bir madde, kum da batan bir madde. Dolayısıyla bunu yüzdürme yöntemiyle ayırmış olduk. Tabii yüzdürme yetmeyecek talaş kum karışımına. Sonra kumu nasıl alacağız? Kum katı ve dipte olan bir katı. Öz kütlesi büyük. O yüzden yüzmeyeceği için bunu da süzgeçle alacağız. Yani talaş kum karışımı nasıl ayırırsınız diye sorarlarsa bir yüzdürme diyeceğiz. Yüzdürmeyle talaşı aldık ortamdan. Daha sonra süzmeyle de kumu aldık diyeceğiz arkadaşlar. Bu arada eğer biz yüzdürme yapacaksak o katının tabii ki de o sıvıda çözünmemesi gerekiyor. Yani şekeri tuzu yüzdüremezsiniz suda hemen çözüneceği için. Çözünmeyen madde olması lazım arkadaşlar kullanacağımız sıvının içinde ve o sıvı öyle bir sıvı seçmemiz lazım ki katı katı karışımları ayırmak istiyorsanız öz kütlesi birinden büyük birinden küçük olsun. Yani biri yüzsün biri batsın istiyoruz. Madencilikte çok kullanılır arkadaşlar. O yüzden kimyada ayırma yöntemlerinde madencilik kelimesini duyarsanız direkt flotasyonu seçebilirsiniz. Sülfürlü, bakırlı, kurşunlu, çinkolu cevherleri ortamdan ayırmak için arkadaşlar madencilikte çokça kullanılan bir yöntemdir. Yüzdürme yöntemi. Onu direkt suya atmıyorlar. Alttan hava da veriyorlar arkadaşlar. Yüzdürmeyi kolay yapmak için. Öz kütlesi büyük olanların yüzmesi ve ortamdan uzaklaştırılması sağlanıyor. Tekrar ediyorum, maden cevherlerinin saflaştırılması, zenginleştirilmesi gibi kelimeler duyarsanız da yüzdürmeyi yani flotasyonu işaret edebilirsiniz. Şimdi çözünürlük farkı ile ayırmaya geçelim. Birinci yöntemimiz ekstraksiyon. Diğer adı özütleme. Eskiden beri kullanılan yöntemlerden biri arkadaşlar. Bu arada bu yöntemlerin büyük çoğunluğu simya döneminden beri kullanılmakta. Özütleme nedir? Kısaca şöyle tanımlayalım arkadaşlar. Karışımdaki bir maddeyi uygun bir çözücü yardımıyla ortamdan çekip alma. Yani iyi bir çözücüyle onu oradan alacağız. Mesela en güzel örneği özütlemenin şu görseldir aslında. Çay yapraklarındaki tein, kafein gibi aroma veren maddeler gibi arkadaşlar kimyasalların su tarafından çekilip alınması. Bakın yaprağın içindeki maddeler suya geçmeye başlıyor. İşte bunun adı özütleme sevgili arkadaşlar. Hayatımızda çokça kullanıyoruz özütlemeyi. Şimdi en yaygın örneklerini verelim. Çayın demlenmesi, şeker pancarından şeker eldesi. Şeker pancarı sakkaroz kaynağıdır arkadaşlar. Su havuzlarına atarlar. Sakkaroz yani şeker su tarafından çekilir. Daha sonra kristallendirme ya da buharlaştırmayla da şeker sudan ayrılmış olur. Bitkilerden ilaç veya parfüm elde etmek istiyorsak onu uygun bir organik çözücüye atarız. O bitkinin yapraklarındaki maddeler çözücü tarafından alınır. Söğüt ağacından aspirin eldesi mesela arkadaşlar. Söğüt ağacının kabuğunda salisilik asit var. Suya atarız, kaynatırız. O salisilik asit suya geçmiş olur. Daha sonra buharlaştırma vesaire derken salisilik asidi de elde etmiş oluruz. Veya bir peynir aldınız, tuzlu çıktı.
Onu suya niye atarız? Suda niye bekletiriz? Su o tuzu çeksin, alsın diye. Özütleme yöntemi bu. Biz bunda nelerden yararlandık? Çözünürlükten yararlandık arkadaşlar. İyi bir çözücüyle onu çekip almayı burada düstur edindik. Şimdi gelelim ayrımsal kristallendirme yöntemine. Şimdi önce kristallendirmeden bahsedeyim size. Kristallendirme katı sıvı karışımları ayırmak için kullanılır arkadaşlar. Normal kristallendirme. Katı sıvı karışımları ayırmak için bu katı çözelti soğutulduğu zaman kristallenmeye başlayacak ve ortamdan ayrılmış olacak. Tabi bu homojen karışımlara uygulanan bir yöntem. Mesela şekerli su dediği zaman kristallendirmeyle ayırabiliriz diyeceğiz. Çünkü şeker soğukta iyi çözünmeyen bir madde arkadaşlar. O yüzden soğuttuğunuz zaman şekerli su çözeltisini kristaller oluşmaya başlayacak her yerde. Sonra da onu süzüp ortamdan uzaklaştırmış olacağız. Kristallendirme çözünürlük faktörüne dayanır. Çözünürlüğün azaldığı sıcaklığa getirdiğiniz zaman maddeyi, o zaman o madde çözünemeyeceği için kristal oluşturmaya başlar. Homojen karışımlar için kullanıyoruz çünkü arkadaşlar kristallendirmek için o maddenin önce bir çözünebilmesi lazım. Çözünmeyen maddeyi zaten kristallendirme uygulamanın bir anlamı yok. Onu süzersiniz, ortamdan alırsınız. O yüzden burada da bunu bilmek gerekiyor. Katı katı heterojen karışımları ayırmak için de kristallendirmeyi kullanabiliriz. Mesela ben size şekerli su dediğim zaman kristallendirme dedik arkadaşlar. Çünkü burada sadece şeker kristallendi. Ne ile ayrılır diye sorarsak kristallendirme dedik veya tuzlu su. Ama şeker tuz karışımı dediğimiz zaman o zaman ayrımsal eki geliyor başına. Biri kristallenecek, biri kristallenmeyecek arkadaşlar. Öyle bir sıcaklık ayarı seçeceksiniz ki birinin hala çözünmeye devam ettiği, diğerinin kristalleneceği. Mesela şeker soğukta iyi çözünmez. Kolay kristallenir. Tuzu bayağı bir soğutmanız gerekecektir arkadaşlar. O yüzden mesela 10 dereceye soğuttuğunuz zaman 80'deki bir çözeltiyi bunu önce suya atıyorsunuz. Homojen bir çözelti oluşturuyorsunuz. Daha sonra şeker soğutulduğu zaman kristalleniyor. Tuz suda çözünmeye devam ediyor. Bu şekilde şekeri ortamdan uzaklaştırıyoruz. Bir de üstüne üstlük arkadaşlar süzme yapmamız gerektiğini de unutmayın. Ayrımsal kristallendirme bu şekilde. Şimdi gelelim kaynama noktası farkıyla ayırmaya. Önce buharlaşmadan bahsedeyim arkadaşlar. Buharlaştırma işlemi sadece katı sıvı homojen karışımdan katı bileşeni almak için kullanılır. Mesela siz tuzlu sudan sadece tuz elde etmek istiyorsunuz. Su size lazım değil. O zaman buharlaştırma yapacağız. Su gidecek, geriye tuz kalacak. Ayırmayı yapmış olduk. Tuzlalarda, tuz göllerinde vesaire arkadaşlar tuzlu sudan tuz böyle elde ediliyor. Geniş havuzlara dağıtıyorlar tuzlu suyu. Su buharlaştırılıyor normal güneş ısısıyla, geriye tuz kalmış oluyor. Ama eğer siz sıvıyı da kullanmak istiyorsanız, yani tuzlu sudan tuz ve su elde etmek istiyorsanız veya sıvınızı tekrar alıp kullanacaksınız, değerli bir sıvı diyelim. O zaman ne yapıyoruz? O zaman destilasyon adını verdiğimiz damıtma yapıyoruz arkadaşlar. İki türlü damıtma var. Biri basit damıtma, biri ayrımsal damıtma. Aradaki fark şu: katı sıvı homojen karışımlara uygulayacaksanız basit damıtmayı kullanacaksınız. Aradaki farkı birazdan düzenek üzerinden de göstereceğim. Katı sıvı homojen karışımları basit damıtmayla ayırıyoruz. Tuzlu su, şekerli su gibi homojen karışımları basit damıtma uygulayarak ayırıyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar şekile, şekil üzerinden size anlatalım. Şimdi buraya tuzlu suyu koyduk.
Şurası damıtma balonu diye geçiyor. Isıtmaya başladık. Tuz buharlaşmayacağına göre arkadaşlar sadece sıvımız yani suyumuz buharlaşacak. Buhar buradan şu şekilde damıtma kolonuna gelecek. Soğutucu kolona gelecek. Soğutucu kolonda su girişi su çıkışı var. Bildiğimiz dışarıdaki musluk suyu. Şimdi bu su o buharı soğutmaya yetecek arkadaşlar. Sıvılaştırmaya yetecek. Bu buhar burada yoğuşmaya yani tekrar sıvılaşmaya başlayacak. Ve sıvı olarak şu şekilde toplama kabında toplanacak. Toplanan maddeye destilat diyoruz. Basit damıtmada sıvımız destilat olmuş olacak bizim. Olay bu şekilde. Kaynama noktası farkından yararlandık. Çünkü tuz kaynamadı, su kaynadı sadece. Eğer sıvı sıvı karışım kullanacaksak bu basit damıtma yeterli olmaz arkadaşlar. Mesela alkol su karışımını kullanacaksanız basit damıtma olmaz. Çünkü basit damıtmada alkol su ile beraber gelir. Çünkü su da buharlaşacak. Siz bunu 60-70 dereceye kadar ısıtıyorsunuz. Alkol 78'de kaynıyor. 78 derecede su bayağı bir buharlaşacaktır. O yüzden iki sıvı birlikte geleceği için bu yeterli olmaz. İşte bunun için ayrımsal damıtma dediğimiz ayrı bir tür göreceğiz arkadaşlar. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımlara uygulanır. Basit damıtma katı sıvı homojen karışımlara uygulanır. Tuzlu su, şekerli su dediğimiz zaman basit damıtma, alkol su veya petrol dediğimiz zaman arkadaşlar ayrımsal damıtma. Aradaki fark şu. Şimdi ayrımsal damıtmada ekstradan bir damıtma kolonu var arkadaşlar. Şöyle fraksiyon adını verdiğimiz bir kolon var. Bu şu işe yarayacak. Mesela bunun içine siz alkol suyu koydunuz. Alkol 78'de su 100'de kaynıyor. Ama dediğim gibi 78 derecede su da bayağı bir buharlaşacaktır. Ama su normalde yüzde kaynadığı için buradaki su buharının kinetik enerjisi bayağı bir düşüktür. Burada cam engeller var arkadaşlar. Bayağı böyle bir karışık kuruşuk yollar var. Su yeterli kinetik enerjiye sahip olmadığı için bu engelleri aşıp da soğutucuya gelemiyor. Tekrar geri gidiyor. Aradaki fark bu. Basit damıtma düzeneğinde böyle bir sistem yok. Ayrımsal damıtma da var. O yüzden arkadaşlar basit damıtma ile sıvı sıvıları ayıramayız diyeceğiz. Ne olacak peki? Alkol 78'de kaynayacak. Şu engeli geçecek. Soğutucuya gelecek buhar halinde. Sonra yine su girişi ve su çıkışındaki su sayesinde soğuyacak, yani sıvılaşacak. Burada toplanacak. Destilat kimdir? Kaynama noktası düşük olandır arkadaşlar. Önce toplama kabında kaynama noktası düşük olan toplanır. Daha sonra da alkolün hepsini topladıktan sonra da aynı işlemi suya uyguluyoruz. Bu işlemi ne kadar çok yaparsak karışımları o saflık yüzdesi o kadar çok olarak ayırmış oluruz arkadaşlar. Bir de şu bilgi de var. İki sıvı arasındaki kaynama noktası ne kadar fazlaysa, farkı fazlaysa bu ayırma o kadar iyi olur. 3-5 derecelik fark olan sıvıları ayırmak çok da kolay olmaz. O yüzden onları defalarca ayırmak gerekiyor. Ama aralarında 20-30 derece kaynama noktası farkı varsa çok iyi bir ayırma yapmış oluruz sevgili arkadaşlar. Umarım kafanızda hayal edebilmişsinizdir, oturmuştur. Erime noktası farkıyla ayırma var.
Bu da az önce alaşımlar mıknatısla ayrılmaz demiştik ya. İşte erime noktası farkıyla onu ayırmak mümkün. Alaşımları arkadaşlar parafin kum karışımı gibi karışımları erime noktası farkıyla ayırıyoruz. Yani hangi hallere uygulanması lazım? Tabii ki de katılara ait olması lazım. Erime noktaları birbirinden farklı katılara ayırmak için, daha çok da katı katı homojen karışımları ayırmak için erime noktası farkı yapıyoruz. Mesela lehim arkadaşlar kurşunla kalaydan oluşur. Erime noktaları farklı iki tane katıdır bu. Dolayısıyla bu yöntemle ayırabilirsiniz. Alaşımlar erime noktası farkıyla ayrılır diyoruz. Şimdi biraz soru çözüp videomuzu bitirelim. Aşağıdaki karışımlardan hangisini ayırmak için verilen yöntem uygun olmaz demiş. Alkol su, sıvı sıvı, homojen, ayrımsal damıtma yapabiliriz. Önce alkol kaynayacak, sonra yoğuşup ortamdan uzaklaşacak. Suyun kaynama noktası daha yüksek olduğu için daha sonra su gelecek. Yani kaynama noktası farkı. Tuzlu su katı sıvı olduğu için burada basit damıtma düzeni yeterli olacaktır arkadaşlar. O yüzden onu da doğru işaretleyeceğiz. Tozlu hava, katı gaz ve heterojen birbiri içinde çözünmüyor. Ve süzgeçten katı geçemeyecek, gaz geçecek. O yüzden tanecik boyutu farkı olan süzmeyle ayırmak mümkün. Zeytinyağı su karışımı. İkisi de sıvı ve öz kütleleri birbirinden farklı ve birbiri içerisinde çözünmüyorlar. Sıvı sıvı heterojen olması gerekir ya. Ayırma hunisi uygun. Su altta kalıyor, zeytinyağı üstte kalıyor ve ayırmış oluyoruz. Demir tozu naftalin kristallendirme demiş. Bir kere kristallendirme yapabilmek için maddeleri suda çözebilmeniz gerekir arkadaşlar. Sonra çözünürlük farkından yararlanmanız gerekir. Demir tozu naftalin ise kristallendirme değil, mıknatısla ayırmayla basit bir şekilde ayrılabilir. Demir tozu çekilecek, naftalin çekilmeyecek. Biraz daha soru çözmeye devam. Yukarıdakilerden hangileri mıknatısla ayrıştırılabilir? Demir tozu, krom tozu. Demir çekiliyor, krom çekilmiyor. Mıknatıs demir, nikel, kobalt metallerini çekiyordu hatırlayalım. O yüzden bir uygun. Altın, mangan ikisi de çekilmiyor arkadaşlar. Uygun değil. Nikel, kobalt ikisi de çekiliyor. O yüzden olmaz. Bunu da atacağız. Demir, bakır ama alaşım. Alaşımlar mıknatısla ayrılmaz demiştik. Çünkü artık o metalik bağlarla birbirini saran güçlü bir yapı. Aşağıdaki ayırma yöntemlerinden hangileriyle homojen karışımlar ayrıştırılamaz demiş. A. Süzme. Süzme heterojen karışımları ayırmak için kullanılır arkadaşlar. Homojen karışımlar süzgeçten hep beraber geçer. O yüzden homojenleri ayırmada kullanamazsınız. Ayrımsal damıtma homojen karışımları ayırmak için kullanılırdı. Kaynama noktası farkı. Alkol, su gibi, petrol gibi homojen karışımlar için kullanılıyor. Mıknatısla ayırma homojenlerde olmaz demiştik. Şurada alaşım mesela homojendir. Alaşımlar mıknatısla ayrıştırılamaz. Ayırma hunisi homojenleri ayıramayız arkadaşlar. Birlikte geçer çünkü alkol su karışımını huniye koyduğunuz zaman musluğu açınca beraber gelecektir. O yüzden homojenler ayrılmaz. Basit damıtma, ayrımsal damıtma gibi o da homojen karışımları ayırmak için kullanılıyor. Eleme de arkadaşlar heterojen karışımlar için olacak. Yani homojenleri ayıramazsınız. Çünkü elemede elek kullanıyoruz. Tanecikler birbirinde güçlü bağ yapmadan heterojen halde bulunur olmalı. Bu şekilde bunu cevaplamış olduk.
Burada öneride bulunacağız. Tuz, şeker, kobalt, talaş katı karışımını ayırmak için neler yaparız? Önce arkadaşlar her zaman bu tip durumlarda mıknatısı seçin. Hazır hepsi katıyken hiç suyu bulaştırmadan mıknatısla kobaltı ortamdan uzaklaştıralım. 1. Şimdi elimizde tuz, şeker, talaş kaldı. Bunları suya atarsak arkadaşlar talaşı yüzdürebiliriz. Tuzla şeker suda çözünür. Yani ikinci yöntemimiz flotasyon, yani yüzdürme. Yüzdürme ile kimi elde etmiş olduk? Öz kütlesi büyük olup sudan küçük olup suda çözünmeyen talaşı ayırmış olduk. Geriye suyun içerisinde tuz şeker karışımı kaldı. Bunu ayrımsal kristallendirme yapacağız arkadaşlar. Ayrımsal kristallendirme. Kim kristallendi? Şeker. Ayrımsal kristallendirme ile şekeri de elde etmiş olduk. Tabi devamında süzme de yapacağız arkadaşlar. Sadece kristallendirme yetmiyor. Buraya yazmıyorum ama süzmenin de olması gerektiğini bilelim. Yoksa onu ortamdan almayız. Şekeri de aldık. Geriye tuzlu su kaldı. Sadece buharlaştırma yeter arkadaşlar. Çünkü bize su lazım değil. Burada bileşenler içerisinde su yok ki. Tuz, şeker, kobalt, talaş var. O yüzden buharlaştırma yeterli. Basit damıtma da olur ama suyu da almış oluruz. Gerek yok. Şimdi 4'e bakalım. Etil alkol su zeytinyağı karışımını ayırmak için ne yapmanız gerekiyor diyor. Arkadaşlar alkol su zeytinyağı şöyle bir karışım oluşturacak. Size ayırma hunisinin içinde göstereyim bunu. Alkol su da çözünüyor. Şöyle altta alkol su tek fazlı bir görüntü. Üstte de zeytinyağı, ikinci fazı da bu oluşturacak. Zeytinyağı da üstte. Alkol su tek fazlı. Siz bunu ayırdığınız zaman, yani ayırma hunisi kullandığınız zaman alkol suyu hala ayıramadınız ama zeytinyağını ayırdınız. Ayırma hunisi, alkol su karışımı homojen sıvı sıvı. Ne yapıyorduk buna? Ayrımsal damıtma. Bu şekilde ikisini de ayırmış olacağız sevgili arkadaşlar. XY karışımını süzme ile ayırabiliyormuşuz. Buna göre XY için bakın. Burada katı gaz olduğunu da unutmayacağız. Süzme ile ayırıyorsak katı sıvı heterojen ya da katı gaz tozlu hava demiştik ya arkadaşlar. Heterojen olacak. Heterojen karışım olduğu kesin doğru. Bileşenleri katı ve sıvıdır kesin değil. Katı gaz da olabilir. Aerosoldür kesin değil. Bu sefer de diyeceğim ki katı sıvı da olabilir. Yani süspansiyon da olabilir. Ya süspansiyon ya aerosol. 2 ve 3 kesin olmadı. Cevabımız A oldu. Hangisinde ekstraksiyon uygulanır? Ekstraksiyon özütleme demektir arkadaşlar. Yani iyi bir çözücüyle çekip alma. Çayın demlenmesi gibi. Tuzlu peynirin suda bekletilerek tuzunun giderilmesine bunu örnek göstermiştik. Su oradaki tuzu çekip alıyordu. Şeker pancarındaki şekerin de arkadaşlar su havuzlarında çekilip alınması, bunu örnek göstermiştik. Havadan azot ve oksijen eldesini bu yöntemle yapmıyoruz. Havadan azot ve oksijeni şöyle elde ediyoruz. Havayı önce sıvılaştırıyoruz arkadaşlar. Sonra azot ve oksijenin kaynama noktaları farklı olduğu için ayrımsal damıtma yapıyoruz. Havadan azot ve oksijen eldesinde ayrımsal damıtma olacak. Cevabımız B seçeneği oldu.
Sıradaki sorumuza bakalım. Arkadaşlar burada A'nın suda çözünmediği, B'nin suda çözündüğü ve öz kütleleri verilmiş. Şimdi sorumuzu okuyalım. A ve B'nin bir miktar saf su ile oluşturduğu karışımla ilgili. Şimdi öncelikle B suda çözünecek ve öz kütlesi 0,8 ile 1 arasında olacak bu sıvı karışımın. A da suda çözünmeyecek, öz kütlesi 0,65. Yani A suyun üstünde kalacak arkadaşlar şöyle. B de suyla karışacak, altta kalacaktır. Şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Şimdi buna göre düşünelim. 3 fazlı görünüme sahiptir. Hayır, 2 fazlı görünüm. Çünkü B suda çözünüyor. Orası tek bir faz oluyor. Ayırma hunisi kullanırsak önce su saf halde elde edilir demiş. Artık su saf halde elde edilemez. Çünkü B ile karıştı. Bu da yanlış oldu. Bunu arkadaşlar B suyu ayırmak istiyorsanız üstüne bir de ayrımsal damıtma yapmanız lazım. Şurası için söylüyorum. Kaynama noktasına gelelim. Şimdi arkadaşlar öz kütle ile kaynama noktasının hiçbir bağlantısı yok. O yüzden direkt bu yorumu yapamazsınız. Direkt atın gitsin. Mesela zeytinyağının öz kütlesi sudan küçüktür ama kaynama noktası büyüktür. Tam tersi örneklerde bolca var. O yüzden bu yorumu yapmak yok. D'ye bakalım. A ve B'yi saf halde elde etmek için ayırma hunisiyle ayırma yeterli olmaz. İşte buradan bunu görüyorum. Çünkü A ve B'yi ayırma hunisine attığım zaman suyla beraber oldukları için B su birlikte gelecek. Tek başına yetmez. İkinci yöntem olarak arkadaşlar B'yi de ayırmak istiyorsak ne yapacağız demiştik? Ayrımsal damıtma yapacağız. A polar, B apolar demiş. Şimdi suda çözünen B. Su polar olduğu için B'nin de polar olması lazım. A'nın da suda çözünmediği için apolar olması lazım. O yüzden bu da kesin değil diyoruz. Hatta yanlış olma olasılığı çok yüksek diyoruz. Şimdi gelelim 8. sorumuza. E, N ve S saf maddelerinin 25 derecedeki karışımı ayrımsal damıtma ile bileşenlerine ayrılıyor. Destilat toplanan maddeye deniyor arkadaşlar. Önce S'yi topluyormuşuz. Bu şu demek. Bu ayrımsal damıtma kaynama noktası farkıyla yapılan bir yöntem. Önce S'yi elde ediyorsak kaynama noktası en düşük olan S. En son E'yi elde ediyoruz arkadaşlar. O zaman SNE şeklinde bir kaynama noktası sırası var. 25 derecede üçü de sıvıdır. Bunu nasıl anlayacağız? Ayrımsal damıtma sıvı sıvı karışımlara uygulanır. O yüzden bunu doğru olarak kabul edeceğiz. Çekim kuvveti kaynama noktasıyla doğru orantılı arkadaşlar. E'nin kaynama noktası en büyükse çekim kuvveti de en büyüktür. Bu sıralama tam tersi verildiği için yanlış. N tamamen elde edildikten sonra damıtma kabında sadece S bulunur demiş. Şimdi N'yi elde ettik arkadaşlar. S çoktan gitti yalnız. Çünkü S'nin kaynama noktası N'den düşük. N'yi elde etmeden önce şöyle bakın sırası. Önce S'yi elde ettik, ayrıldı. Daha sonra N'yi elde ettik. Damıtma kabında E sırasını bekliyor. Çünkü kaynama noktası en yüksek olan. O yüzden N'yi elde ettikten sonra damıtma kabında sadece S bulunur ifadesi yanlış. Sadece E bulunur dememiz gerekirdi. Cevabımız bu nedenle A seçeneği olacak. Son sorumuza bakalım. Ayırma hunisi verilmiş X, Y, Z sıvılarının oluşturduğu karışım var. Arkadaşlar 3 fazlı bir görüntü görüyorsunuz burada. Demek ki üçü de birbirine karışmıyor. Ayırma hunisi yoğunluk farkından yararlanılarak yapılır. O yüzden birinci ifade doğru olmuş oldu. Toplama kabında önce öz kütlesi büyük olanı elde ederiz. Yani önce Z sıvısı toplanır ifadesi doğru olacak. Sıvıların yoğunluğu üsttekinin daha küçük, en alttakinin en büyük olacak şekilde olması lazımdı. X büyük Y büyük Z değil, tam tersi olması lazım arkadaşlar. Öz kütlesi büyük olan sıvı fizikten de bildiğiniz gibi daha altta yer almalı.
Videomuzu şimdilik böyle bitirdik. İnşallah faydalı olmuştur. Dediğim gibi karışımların ayrılmasına ait arkadaşlar bu yöntemleri iyi bilmeniz gerekiyor. MSÜ'de sorusu gelmişti. ÖSYM'de de TYT'de gelme olasılığı var. Ve dediğim gibi son zamanlarda az yapılan bir konu. İnşallah daha idrak edici hale gelmişsinizdir bu videoyla. Kendinize çok iyi bakın. Sorunuz olduğu zaman yazmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.